Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villanın tanıtımı için geldim. Daha önce de burayı tanıtmıştım ancak fiyat güncellendi arkadaşlar. bir milyon yüz elli bin T L, üç artı bir dubleks müstakil girişli geniş bahçeli bir villa sahibi olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burası zaten sokak. Yan tarafımızda siteler mevcut. Aşağı tarafımızda siteler mevcut. Yerleşim yerinin içindeyiz arkadaşlar. Yerleşim yerinin içindeyiz. Araç girişimiz ve yaya girişimiz aynı kapıdan. Tek araçlık güzel bir park yerimiz var. Köşe kısımda kalıyoruz. Köşede kalıyoruz. Köşede kalmamızdan dolayı da arsa payımız biraz daha yüksek arkadaşlar. Çok geniş bir bahçe payımız var. Şimdi tabii bizim burayı ilk tanıttığımız zamanlarda şimdi kurumuş. Bakımsızlıktan kimse ilgilenmeyince böyle oldu ama tekrar bir e, sulanınca, bakılınca bu çimler tekrar yeşerecektir. Sağ tarafta da sol tarafta da böyle güzel geniş bir bahçe alanımız var arkadaşlar. İstenirse kamelya yapılabilir, çocuk oyun alanı yapılabilir ya da ya da havuz yaptırmak isterseniz havuz da yaptırabilirsiniz. L şeklinde bir havuz çok daha güzel olacaktır buraya. Güzel bir villa. Buradan da isterseniz kapattırabileceğiniz bir alanımız mevcut. Ev güzel. bir milyon yüz elli bin T L. bir milyon yüz elli bin T L. Güncel fiyatımız arkadaşlar. bir milyon yüz elli bin T L. Çok az yerde villa kaldı artık. Çok az yerde kaldı. Burada birkaç tane daha var. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bu bölgenin e, daha önceki tanıtımlarda da söyledim arkadaşlar. Altyapı henüz tamamlanmadı. Bunu söyleyelim. Çünkü gelen sorular arasında bunu çok soruyorlar. Altyapısı henüz eksik buranın. E, yapılmaya ama ne sürede yapılır, ne şekilde bitirilir bilmiyorum. Belki bir, belki iki sene sürecektir. Altyapı tamamlanmaya çalışılıyor. İnternetimiz de burada A D S L arkadaşlar. Fiber Didim'in hiçbir yerinde yok. Bunu da söylemiş olalım yeri gelmişken. Girdiğimizde salon mutfağı açılan bir kapımız var. Çünkü bunları genelde söyleyen çok az kişi bulursunuz. Altyapıdan bahsetmezler, iskandan bahsetmezler. Elimizden geldiği kadar en şeffaf bilgileri veriyoruz ki siz şehir dışında bunu izledikten sonra çıkıp buraya gelin ama boşa da masraf etmeyin. Burası yedi kırk ikiye beş doksan yedi. Çok güzel. yedi kırk ikiye beş doksan yedi boyutlarında salon mutfağımız var arkadaşlar. Doğalgaz tesisatımız hazır. Elektriklerimiz şu anda hazır. İskanı alındı buranın. İskanı alındı. İstenirse çatıyı yükseltebilirsiniz. Yan taraf yapıyor mesela. Bitişiğimizdeki iki artı birdi. Orası şu an çatıyı yükseldi. üç artı bir yapıyor. Gayet de mantıklı bence. Geniş bir salon mutfağımız var. altmışa yüz yirmi mermer görünümlü seramiğimiz var arkadaşlar. Antresit gri mutfak dolapları mevcut. Üst tarafta da beyaz kullanılmış. Gayet güzel, şık. Arada tezgahımız var. Geniş bir siyah granit tezgahımız var arkadaşlar. Tezgah arası seramiğimiz de beyaz. Çok güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş. Kullanışlı. bir milyon yüz elli bin T L. Bu rakamlara bulabileceğimiz en iyi evlerden bir tanesi. Buradan da ayrıca bahçeye bir çıkışımız daha var. İstenirse burası da kapatılabilir. Kış bahçesi haline de getirilebilir aslında. Aydınlatması da çok güzel bu arada.
Led ve spot kullanılmış. Televizyon ünitesi için burası düşünülmüş. Merdiven altı lavabo olarak değerlendirilmiş. Arka tarafa doğru da depo alanı olarak da kullanılabilir. Yer güzel. Yer güzel. Gerçekten çok güzel bir yer arkadaşlar. Sonuç olarak köşe konumda arsası size ait müstakil girişli, müstakil bahçeli bir villa sahibi olacaksınız. bir milyon yüz elli bin T L. Yukarıya çıkış merdivenlerinin ışıklara bakar mısınız? Biraz daha turkuaz rengi gibi. Mavi değil bunlar. Biraz daha böyle turkuaz rengine dönük bir renk. Gayet güzel olmuş. İlginç, farklı yani. Yapılabilir. Üst katımızda da üç tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Bu merdiven çatıya çıkıyor. İstenirse çatıyı yükseltirsiniz. Bir odada bir terasta oraya yapabilirsiniz. Merdivenden çıktık, sol tarafında. Hemen ölçümlerini de yaparak gidiyorum. üç seksen ikiye üç seksen ikiye üç metre boyutlarında. Arkadaşlar şimdi şunu da söylemek istiyorum. Buranın da bir akşam çekimini yapalım. Hatta bu hafta yapalım. Şunu da söylemek istiyorum. Şimdi ben size başta iki yüz metrekare net kullanım alanı var deyip kapatabilirim konuyu. Ama ölçüyorum. Bu yüzden de kat planlarını atmıyorum. Kat planlarını isteyenler oluyor ama atmıyorum. Mesela üç seksen ikiye üç metre net kullanılabilir alan. Net kullanılabilir alan. Yani ben bu odaya girip hadi burası on altı metrekare deyip çıkmıyorum. Size net metrelerini söylüyorum. Yerler tamamen laminant arkadaşlar. Odaları ortak kullanım alanları da mermer görünümlü seramik süpürgelikler de böyle antrasit gri gelmiş. Hemen bunun karşısında karşısında bir banyo lavabomuz var. Banyo lavabo gayet güzel. Beyaz bir dolap kullanılmış, siyah bir. Zaten banyonun ışığı yanmadığı için çok içeriye giremiyoruz arkadaşlar. Buradan daha detaylı gösterebiliyoruz. Banyonun yan tarafında bir odamız daha var. Bu odanın boyutları üç otuz beşe üç otuz beşe üç on bir net kullanım alanı üç otuz beşe üç on bir boyutlarında gayet güzel, kullanışlı, şık bir oda aslında burası da. Odaların tamamı çok geniş değil, çok da küçük değil. Ama rahatlıkla çift kişilik yatak artı bir tane dolap sığdırabilirsiniz buraya. Ve burada da ebeveyn banyolu bir odamız var. üç elli altıya üç seksen altı boyutlarında. Ebeveyn banyolu odamız üç elli altıya üç seksen altı boyutlarında. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı doğalgaz tesisatımız mevcut. Bunlar artı. Bunlar artı puanlar arkadaşlar. Ama dediğim gibi Hisar Mahallesi'ndeyiz. Biraz daha Altınkum'a uzak bir kısımdayız. Bunu da belirtmek istiyorum. Ve burada Güzel bir ebeveyn banyomuz var. Güzel bir ebeveyn banyomuz var. Evi çok güzel yapmışlar. Yapılabilecek en kaliteli ev. Bence yapılabilecek en iyisi bu. Bunun daha iyisi yok. Bunun daha iyisi yok. Bu bölgede de hatta müteahhitini de çok yakından tanıyorum arkadaşlar. Daha önce kendisi benim yan dükkanımda esnaftı. Gayet temiz, dürüst insanlar. Bu bahsettiğim esnaflıkları on sene önceydi. on sene önce bir e, galeri araç alıp satıyorlardı. Sonradan kapattılar. Ama gerçekten çok temiz insanlar. Hatta aşağıya kadar inelim. Aşağıda videoyu bitiririm. Giderken de gezmiş olur. Kapılar mat beyaz. Çerçevesi antrasit gri. Merdiven genişliği çok iyi arkadaşlar. Gerçekten merdiven genişliği harika. Odanın ve salonun boyutları da çok iyi. Çünkü her şeyi sığdırabilirsiniz. Mesela şuraya bir kitaplık koyalım. Fonksiyonel bir kitaplıkla direkt sağ tarafı salon mutfak yapıp burayı koridor haline getirebiliyorsunuz. Yani böyle ufak dokunuşlarla da çok güzel bir ev haline getirebiliyoruz. Bahçeye de gezelim, ardından videoyu sonlandıralım. Bence güzel bir villa arkadaşlar. Bakın burası aldılar. Çatıyı falan yapıyorlar. Şimdi oturuyor insanlar. Buradan istenirse tamamen kapatılabilir. Bu bahçeyi istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Hiçbir eksiği, hiçbir sıkıntısı, hiçbir problemi yok. Sadece gelip çimleri sulayacaksınız. Tek problem benim gördüğüm şu an çimler kurumuş. Başka da hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Alıcısını bekliyor. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. bir milyon yüz elli bin T L. bir milyon yüz elli bin T L'ye bu ev sizin olabilir.